Merhaba sevgili Akrep Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine genel artı aşk açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak güzel enerjilerini gönderen herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Önce bir genel açılım olacak. Burada her şey işin içine girebilir. Daha sonrasında ilerleyen dakikalarda aşk açılımı olacak. Devam etmek isteyen arkadaşlarımız için. Şimdi hemen kartlarımızı karıştıralım. Akrep Burcu. Akrep Burcu. Çok güzel. Tamam. Evet sevgili Akrep Burçları. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şu tanrıça kartlarınızdan başlayacak olursak geçmiş yaşamlarınızdan gelen bir konu önümüzdeki günlerde devreye girebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Geçmişte halledilmemiş bir mevzu olabilir.
Ucu açık kalmış bir konu olabilir. Geçmişten, hayatınızdan uzun zamandan beri görmediğiniz bir kişi, konuşmadığınız bir kişinin hayatınıza girme durumu söz konusu olabilir. Ama ben bunun daha çok geçmişte halledilmemiş, tam olarak kapanmamış, belli bir süreden beri hayatınızda varlığını sürdüren bir konunun çözüme kavuşmasıyla ilgili olduğunu düşünüyorum sevgili Akrep Burçları önümüzdeki günlerde. İkinci kısma bakacak olursak Lenormand kısmına ilk kartımız köpek kartı çıktı. Çevrenizdeki kişi ya da kişilerin sadakatini çok fazlasıyla hissedeceğiniz bir dönem gibi gözüküyor. Atıyorum zorlu bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Elinizi bırakmayan insanlar, belki partnerinizin sadakatiyle ilgili olabilir. Arkadaş gerçekten iyiliğinizi isteyen, her zaman, her şartta yanınızda bulunan kişi ya da kişiler olabilir. Bu tarz dediğim gibi ne olursa olsun, belki arada kırgınlıklar ya da ayrılıklar vesaire de olursa olsun, bazı kişi ya da kişilerin aslında size ne kadar sadık olduğunu anlayacağınız, bunu size gösterecek bir takım gelişmelerin olacağı, sadakat testinden karşınızdaki kişilerin geçeceği ve bunları başarabileceği bir dönem olacak gibi gözüküyor sevgili Akrep burçları. İkinci kartımıza bakacak olursak, işte eğitim, öğretimle ilgili olabilir, öğrenmekle ilgili olabilir, yeni kitaplar okumakla ilgili olabilir, bir hobi kursuna yazılmakla ilgili olabilir. Yeni bir işe girersiniz, orada öğrenme, oryantasyon süreciyle ilgili olabilir. Bu tarz öğrenme, okuma, kendini geliştirme gibi konular gündeme gelecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Ya da hesap kitap durumları da gündeme gelebilir. Hesap tutma, hesaplama, hani muhasebe defteri gibi düşünebilirsiniz bunu. Ama daha çok dediğim gibi öğrenme ile ilgili olduğunu düşünüyorum sevgili Akrep burçları. Şimdi arkadaşlar bu kısma gelecek olursak çok güzel başlıyoruz bir kere ki genel açılımımız gerçekten güzel. Toprak ası kartıyla değer kapısı kartı. Önümüzdeki günlerde iş, para, eğitim, kariyer, tabii ki daha çok para konusuyla ilgili yepyeni, küçük ama gelecek vadeden size değer kapısını aralayacak olan bir fırsat ve başlangıcı gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi belki de ilk etapta bu başlangıç çok büyük, böyle bir başlangıç çok iddialı bir şey değil. Ama gerçekten size bakın burada da bolluk diyor, burada da değer kapısı diyor. Bakın paralar taşıyor adeta, kapı açılıyor. Bu değer kapısından içeri giriyorsunuz sevgili Akrep burçları ve elinizi bollaştıracak. Atıyorum işte işsizsinizdir, yeni bir işe başlamaktır bu. Dolayısıyla ne olacaktır? Maaş alacaksınızdır. Ya da yeni bir iş kurmak olabilir, yeni bir fikir aklınıza gelmesi olabilir. Her ne olursa olsun bu somut başlangıç size bolluk, bereket getirecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde sevgili arkadaşlar.
İkinci kartımızda bahçe ve kapı kartıyla büyücü kartı. Bakın şimdi bir süreden beri bir konuyu uzaktan böyle bir gözlemliyor olabilirsiniz. Adım atmaya pek cesaretiniz olmamış olabilir sevgili akrep burçları. Yani bilmem ki hani dışarısı da güvenli mi? Tabii ki bu bir metafor. Şeklinde kendinizi böyle bir geriden tutup uzaktan izleme pozisyonuna almış olabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde bakın bu konu her neyle ilgiliyse dışarıya adım atmaya korktuğunuz konu sevgili akrep burçları, güç kazanma enerjisi sizde olacak büyücüyle beraber ve hazırlıklı olma durumuna geleceksiniz ve tamam diyeceksiniz. Elimde bütün şartlar var. Neden olduramayayım ki? Neden yapamayayım ki? Ya da neden gerçekleşmesin ki gibi büyücünün aynı kendisine duyduğu o inançla birlikte hazırlıklı bir pozisyona geleceksiniz ve kendinizi bu konuda güçlü hissedeceksiniz. O başlangıcı bakın birle resmediliyor büyücü kartı yapıp o bahçe kapısından çıkmakla ilgili sevgili akrep burçları. Buna bir kart seçeceğim ben. Hava şövalyesi. Bakın bir süreden beri aynı buradaki kız gibi dışarıdan şöyle bir nasıl söyleyebilirim, gözlemlediğiniz, tartıp biçtiğiniz ve mantıklı bir çıkarımda bulunduğunuz bir konuyla ilgili olabilir arkadaşlar bu. Bu konu ve daha çok yapmak istediğiniz bir konuşmayla ilgili sanki bu. Derdinizi anlatmak ya da bir konuyla ilgili rasyonel çözümlerinizi karşı taraftaki kişi ya da kişilere aktarmak, içinizde tutmamak, bir şeyleri kendinize olayı, durumu açıklamakla ilgili. Dediğim gibi cesaret edememiş olabilirsiniz. Örnek veriyorum, işte hocanız bir ödev verdi ama sunumunuzu tahtada yapacaksınız dedi, tamam mı? Ve siz kendinizi bilmem ki ya ben mi üstleneyim bu görevi, hazır değilim diyorsunuz ama önümüzdeki günlerde bununla ilgili yapabilirim, işte toplantıda sunum da yapabilirim ya da şu kişiye kafamdan geçen şeyleri rasyonel bir şey yapmak istediğim konuşmayı aktarabilirim gibi bir güven içerisinde olacaksınız arkadaşlar. Hava şövalyesiyle birlikte konuşmak istediğiniz şeyleri, dile getirmek istediğiniz şeyleri açık sözlü bir biçimde dile getireceksiniz. Buradaki sondan bir önceki kartımız bereket simgesi kornikopya ile bilge danışman kartı. Bakın önümüzdeki günler iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili tırnak içerisinde geleneksel bir ilişkiye doğru adım atabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu ne demektir? Örnek veriyorum bir iş sözleşmesi imzalamaktır. Örnek veriyorum belki de kariyerinizde ya da ilerleyen yıllarda size gelir kazandıracak bir okula yazılmaktır. Anlatabiliyor muyum? Yani bir yere ait olma, orayla anlaşma imzalama, sağlam bir temele oturtma, işin içinde yine öğrenme durumları söz konusu olabilir.
İlişkinizin sağlam bir temele oturduğu ve bereket getirecek bir ilişkinin temellerini atmak gibi bir durum içerisinde olabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Son kartımızda da eylem ve dünya kartı. Bir kısmınız için bu gerçek manasıyla bir yolculuk, bir seyahat olabilir arkadaşlar. İşte bayram tatiline, şehir dışına çıkmak vesaire gibi bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Bir tatile çıkayım gibi bir hareket, bir uçağa binme, bir yola çıkma gibi durumlarınız söz konusu olabilir önümüzdeki günlerde. Ama en genel manasıyla özellikle hareketsiz kalmış, sıkışmış bir enerjinizle ilgili önümüzdeki günlerde başarıya, kutlamaya, tamamlanmaya doğru gidecek yeni sayfalar, yeni döngüler açacak, eylemler, hızla hareketler hayatınızda meydana gelebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani sıkışmış bir enerjiniz birden ivme kazanabilir, harekete geçebilir. Anlatabiliyor muyum size? Bu noktadan başka bir noktaya ulaştıracak şekilde hayatınızda arkadaşlar. Özellikle evet dışsal faktörlerden de kaynaklanabilir ama daha çok eyleme geçen taraf siz olacak gibi gözüküyorsunuz. Her halükarda yeni sayfalar, yeni döngüler hayatınızda açılıyor gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. Ama dediğim gibi küçük bir kısmınız için gerçek manasında bir seyahat de olabilir, bir yolculuk da olabilir bu baktığımız zaman ama getirisi sizin açınızdan çok güzel olacak. Şimdi yine devam etmek isteyen arkadaşlarımızla aşk açılımına devam edeceğiz. Akrep burcu aşk.
Evet. Şimdi arkadaşlar burası eskiden aşk açılımlarımız sadece aklında biri olan arkadaşlarımız üzerinden ilerliyordu. Aklınızdaki kişi ne düşünüyor şeklinde. Şu anda ister aklınızda biri olsun, ister olmasın, ister ciddi bir ilişkiniz olsun. Herkesin bir şekilde belki de bu noktada bu hafta örnek veriyorum yaptığım açılımda aklında biri olanlar için daha ağırlıklı çıkabilir ya da her sütun farklı farklı kişiler için çıkabilir. O yüzden ben tek tek bunları kendi aralarında yorumlayacağım. Ve özellikle yalnız olanların bir süreden beri hayatınıza geri gelmek için belki de sessiz kalan, bu süreçle ilgili ne yapması gerektiğini düşünen bir ex-partner hayatınıza geri dönebilir arkadaşlar. Belki de burada dedim ya geçmiş yaşam kartı, geçmişinizden bir konu tekrar gündeme gelebilir demiştik genel kısımda hatırlarsanız. Bu bağlantı bununla ilgili olabilir büyük bir çoğunluğunuz için. Yalnız olan arkadaşlarımızın özellikle geçmişten bir partneri hayatına geri dönebilir. Fakat bu hayatınıza geri dönen kişiyle ilgili ne yapmanız gerektiği konusunda hemen karar vermek istemeyeceksiniz arkadaşlar. Bütün perspektiflerden, bütün açılardan değerlendirmek isteyeceksiniz. Belki de bir süredir kendinize zaten birbirinize zaman tanıdığınız bir kişi de olabilir bu. Tamamen ne çıktı ne çıkmadı şeklinde bir durumda yaşadığınız bir kişi de olabilir. Ama genel itibariyle dediğim gibi bir ex'in hayatınıza tekrar geri dönmeye çalışması gibi bir konu gündeme gelecek gibi gözüküyor. Fakat bu konuyla ilgili dediğim gibi hemen karar vermek istemeyeceksiniz. Hemen olaya atlamak istemeyecek gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir süreden beri yine ikinci kısma gelecek olursak bu da yalnızlara uygun olabilir arkadaşlar ya da aklında biri olanlar için de uygun olabilir. İlişki, yani sizi gözlemleyen biri var. Gözlemliyor ve bekliyor. Tamam mı? Bir harekette de bulunmuyor, bir eylemde de bulunmuyor. Önümüzdeki günlerde bu gözlemi yapan kişi sıfırdan riski göze alarak kapılar arkasından sizi gizli gizli gözlemlemek yerine sıfırdan riski göze alarak yepyeni bir başlangıç yapmak adına hayatınıza girebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Uzun zamandan beri sizi beğenen biri olabilir. Uzun zamandan beri sizi düşünen biri olabilir. Gitsem mi gitmesem mi şeklinde. Tabii ki bazılarınız için şöyle bir enerji de olabilir arkadaşlar. Bu teklif olayları, başlatma olayları biliyorsunuz birazcık cinsiyete göre değişiyor. Şu an dinleyen arkadaşlarımız erkek olan tarafsa bu sizin yaptığınız gözlemle ilgili de olabilir. Yani siz birini gözlemliyorsunuzdur. Harekete geçsem mi geçmesem mi şeklinde. Ama her halükarda gözlemleyen taraf kim olursa olsun sıfırdan riski göz alarak bakın o adımı sanki atacak ve o kapı arkasından çıkıp atıyorum işte ben senden hoşlanıyorum, benim sana karşı duygularım var gibi bir enerji içerisinde olabilir, bir tavır içerisinde olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar.
Üçüncü kartımız hava onlusu kartıyla uzak mesafe kartı. Şimdi özellikle ilişkisi sallantıda olan arkadaşlarımız ya da ilişkisi belirsiz olan arkadaşlarımız lütfen dinlesinler. İlişkisinde hiçbir sorun olmayanlar zaten ne arıyorsunuz? Tarotçuları dinleyip de ilişkinizde olmayan lütfen sorunları icat etmeyin. İlişkinizi güzel güzel yaşayın arkadaşlar. Ama sallantıda olan ya da böyle ne olduğu belli olmayan, hele hele uzak mesafe ilişkisi, hani gerçek manasında da bir de ayrı şehirler, ayrı ülkeler durumu olan arkadaşlarımız varsa bununla ilgili açıkçası bir sonlanma durumu yaşanabilir. Ama bir bakalım buna. Bir kart daha seçelim ki. Ateş ası. Ben şöyle düşünüyorum. Bu uzaklık ya da mesafe zaten hayat aranızda zaten var gibi gözüküyor. Kılıç onlusuyla gelmiş gibi gözüküyor arkadaşlar bu. Bir sonlanmayla birlikte gelmiş gibi gözüküyor. Fakat bununla ilgili önümüzdeki günlerde değnek ası kartıyla yepyeni, tutkulu ve arzulu bir başlangıç olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani kılıç onlusundan sonra tekrardan tutkulu ve arzulu bir şekilde aradaki mesafenin kapanmasına sebep olacak şekilde yepyeni bir başlangıç olabilir gibi gözüküyor. Buna bir kart daha seçelim. Evet, Ateş Prensi ile. Yani Ateş Ası ve Ateş Prensi kartı aradaki bu mesafeyi kapatacak bir şekilde tutkulu ve arzulu yeni bir başlangıç söz konusu olabilir. Bir tek şurada belki de buna dikkat etmenize fayda var arkadaşlar. Ne kadar kalıcı? Yani sadece tutkularımıza yenilip tekrar mı bir araya geliyoruz? Atıyorum bu kişiyle. Yoksa gerçekten de birbirimizi gerçek manasında istiyor muyuz? Belki birazcık bunu sorgulamanız gerekebilir. Ne kadar kalıcı olduğunuzla ilgili. Ama her halükarda değnek şövalyesi ve değnek ası kartıyla bu mesafeyi kapatacak yeni ve tutkulu bir iletişim, bir fırsat, bir başlangıç, haberleşme durumu söz konusu olabilir gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.